Dünya okulunda tekamüle başladığımızda burada da bize vaat edilen ve bizim gerçekleştirmek istediğimiz, kavuşmak istediğimiz bir hal var. Yani bir halden hale geçiş aslında. Belki de bir metafor zaten o şu anda bizim için. O yüzden kendi içinizde buraya gelirken, dünya okuluna bu ruhla ve bu bedenle tekamüle gelirken ki başlangıçtaki hedefinizi ve hayalinizi, vaat edileni hatırlamaya niyet edin. Şimdi ben bu niyetle akıştan gelenleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Tamam. Bir şey hisseden, söylemek isteyen olursa da söyleyebilir. Şimdi gözümü kapatıyorum. Hepimiz bir kapatalım. Biraz enerjiyi hissedelim. İlk gelen mesaj şu, bir soru soruldu aslında size. Ruhunuzun en çok kavuşmayı arzuladığı şey ne? Hemen şimdi şu anda bunu düşünmenizi, bunun cevabını vermenizi bekliyor burası. Senin vuslatın, senin kavuşmak istediğin, senin kendine vaat ettiğin ne? Şimdi ben şöyle yapacağım. Siz gözünüz kapalı bunu düşünürken herkesin, buradaki tüm bu çalışmaya katılan herkesin alabileceği kadarıyla bu sözünü hatırlaması, bunu bulması, hissetmesi ve bunu kolaylıkla gerçekleştirebilmesi için hepinizin ihtiyacı olan tüm enerjileri alanda aktif etmeye, kanal olmaya niyet ediyorum. Neden kendi gerçek gücüne güvenmiyorsun? Neden duygularınla, düşüncelerinle, enerjinle yarattığını görmüyorsun? Neden daima bir yaratım alanı içinde olduğunu, bir son olmadığını, daima yaratarak bir sonraki evreye ve bir sonraki evreye geçeceğini kabul etmiyorsun? Neden bu yaratımları eğlenerek, öğrenerek yapmak yerine sadece zorundalıklarla ve sorumluluklarla, yani bir yük haline getiriyormuşuz? Bunun bilgisi geldi. Yani yaşamı, dünyada varoluşu aslında bir yük, mecburiyetler alanı, tercih edilmeyen bir yer. Sanki esas kökümüz başka bir yerde. Hani burada Mecburen buradayız. Burası büyük bir yük gibi bir algı varmış. Şimdi ben her birinizin izniyle kabul ediyorum diyenlere, bu bakış açısının, bu zannın, yaşamı, dünya kulunu bir yük olarak, bir zorundalık alanı, hatta bir hapis alanı olarak görmenize sebep olan bütün blokajlarınızın, aktarımların şifası için de gerekli kanalları açıyorum. Lütfen kabul edenler kabul ediyorum desin. Herkesin kendine göre bir zor kodu varmış hala. Bir zor kodu, yani hayatı böyle zor, daha böyle bir tırmalayarak, zorlanarak daha çok ilerletme, isteklerine kavuşsa bile hani biraz daha zorla kavuşma. Halbuki her şey ol der ve olur bilinciyle anda, şimdi de kolaylıkla mümkünmüş. Daha doğrusu isteyenlerin, evet birileri cehennemi yaşayabilir ama isteyenlerin cennet bilincini anda yaşayabilmesi mümkünmüş. Ben şimdi her birimizin hem zor kodunun ve buna sebep olan blokajlarının dönüşmeye başlaması ve dönüşmesi için hem de o cennet bilincini kolaylıkla yaşayabilmemiz için de gerekli şifa enerjilerini hepinizin alanına açıyorum, kabul ediyorum diyenlere. Dünyada güvendesiniz bilgisi geliyor. Yarınlardan korkuyorsunuz, atacağınız adımdan korkuyorsunuz, ilerlemekten korkuyorsunuz, çocuk sahibi olmaktan korkuyorsunuz, sezgilerinizi kullanmaktan yani alanın enerjisine göre söylüyorum, herkes kendi nasibini alsın. Sezgilerinizi kullanmaktan korkuyorsunuz, dünyada köklenmekten korkuyorsunuz. Sanki bir daha hiç dönemeyecekmişçesine, ama bütün bu korkularınızı ve illüzyonlarınızı aşmak için buradasınız ve bunları aştığınızda kendinize, özünüze, hakikatinize kavuşacaksınız bilgisi geldi. Hakikatinize kavuşmanızı engelleyen, hayallerinize kavuşmanızı, mutluluğu yaşamanızı engelleyen her türlü korkunuzun olabildiğince şifası için gerekli tüm enerji kanallarını da alanınıza açıyorum, kabul ediyorum diyebilirsiniz. Gözüm kapalı ama aramızda erkek yok galiba. Çünkü dişi enerjiyle ilgili bir bilgi özellikle geldi. Hala dişiliğinizin tam meyvelerini yemiyorsunuz. Dişiliğinizin aslında cazibe gücünü, Yaratım gücünü, ilahi ve sezgisel gücünü, rahim enerjisini tam kapasitede, full kapasitede kullanamıyorsunuz. Dişiliği siz zayıf görüyorsunuz. Dişiliği siz aslında zor görüp elinizi yükseltiyorsunuz. Oysa ki dişiliğin gücüyle erili dahi yönetecek olan sizsiniz. Eril enerjiyi yönlendirecek olan dişil enerjinin gücüymüş arkadaşlar. Dişil enerji başlatan ve devam ettirenmiş. İçinizdeki erilin ya da hayatlarınızdaki erilin aslında davranışlarını belirleyen bizdeki dişi enerjinin gücüymüş. O yüzden dişil enerjilerimizin her birimiz için ideal dengeye gelebilmesi ve dişiliğimizi bastırmamızın önündeki bütün blokajlarımızın olabildiğince şu anda dönüşmesi için de gerekli şifa enerjilerini ve denge enerjisini alanlarınızda açmaya her biriniz için niyet ediyorum, kabul ediyorum diyebilirsiniz. Şimdi bunlar akarken erilden alamamakla, hayattan alamamakla, daha çok vermekle ilgilendiğinizi söylüyor sistem. Eril enerjiden destek alabilmek, hayattan bir şeyleri karşılıksız alabilmek, yani illaki vermeden alabilmek, yaşamın güzelliklerine kolaylıkla ulaşabilmek, ikramı kabul etmek, bu bilgi geliyor. İkramı kabul etmek, kendini borçlu hissetmeden, bir şey istediğinde kendini zayıf hissetmeden ya da yaralarını, acılarını paylaştığında ya da gözyaşını zayıf gözükmekten korkmadan, olduğun haliyle yaşamın nimetlerini alabilmemiz gerekiyormuş. O yüzden bunu yapabilmemiz için alma verme dengemizi de bozan bütün blokajlarımızın olabildiğince dönüşmesi için gerekli şifa enerjilerini de aktif ediyorum, kabul ediyorum diyebilirsiniz. Şimdi güven duygusu akmaya başladı. Yaşama güven, kendine güven, bastığın topraklara güven, hayata güven, ilahi akışa güven, ruhuna güven, sezgilerine güven, aklına güven. Ve kalbinde bu güven duygusuyla birlen mesajı geldi. Her birinizin kalbine güven duygusunun yerleşmesine niyet ediyorum. İsterseniz kalbinize götürüp yerleştirdiğinizde yapabilirsiniz yani bunu. Her yerinin, hepsinin kalbine güven duygusunun diyorum. Ben de yapayım her birinize. Çek bilgi. Kendi varlığına köklenme ve güven duygusu.
Kendi varlığınıza, dişiliğinize, ana köklenme ve güven duygusu. Kendi varlığınıza, dişiliğinize, ana, dünyaya köklenme. Kendi varlığına, dişiliğine, hayata, dünyaya güvenle köklenme. Kendi varlığına, dişiliğine, hayata, dünyaya güvenle köklenme. Harikasınız. Bu olduktan sonra hayattaki tüm istekleriniz zaten kolaylıkla, para, ilişkiler hepsi kolaylıkla gerçekleşebilecekmiş kendi varlığına, dünyaya. Şimdi hayata güvenle köklenme. Hepinizin kabul ettiği kadarıyla akıyor. Canım, kendi varlığına, hayata, dünyaya, dişiliğine güvenle köklenme. O duyguyu hissedin, o duygunun içinde kalın. Kendi varlığınıza, dünyaya, hayata, dişiliğine güvenle köklenme. Kendi varlığına, dişiliğine, hayata, dünyaya güvenle köklenme. Ve üretin ve yaratın ve yazın ve çizin. Renklerle oynayın mesajı geliyor. Üreticiliğinizi ve yaratıcılığınızı tam kullanmıyormuşsunuz. Kendi hayatına, dişiliğine, ana, dünyaya güvenle köklenme. Köklendiniz. Tıpkı yaşam ağacı gibi köklendiniz. Kendi varlığına, dünyaya, dişiliğine, ana güvenle köklenme ve anı kurmaya başlama. Anda neler yaşamak istiyorsun? Hayatını programla diyor burası. Yaşamını programla, yarınını programla. Neyi yaşamak istediğini düşle ve yarat. Kendi varlığına, hayata, dünyaya, dişiliğine, güvenle, köklenme enerjisi. Sezgilerinden korkma. Ruhun, enerjin çok güçlü Ceyla. Aklınla sezgilerini bastırma. Sezgilerin çok güçlü, ruhun çok güçlü, ruhun burada. Ve bu sefer eskisi gibi olmayacak. Güvendesin. Sezgilerini kullandığında daima çok güzel şeyler yapacaksın. Hissettiklerin gerçek. Onlar gerçek. Görülerin, hislerin gerçek.
Sen şifacısın. Kabul et bunu. Sen şifacısın. Ve güvendesin. Bu defa her şey çok güzel olacak. Hazırsın. Kendi varlığına, şöyle döndüreceğim. Kendi varlığına, dünyaya, ana ve dişiliğine güvenle köklenme enerjisi. Güvendesin. Güvendesin. Gücünü ve yeteneklerini güvenle kullanabilirsin. Yaratabilirsin. Sahip olabilirsin o istediğine. Rahim enerjileriniz aktif olsun. Rahim enerjileriniz her biriniz için dengeyle aktif olsun. Rahim enerjimin dengeli bir şekilde aktif olmasına niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ellerinizi rahim bölgenize götürüp oraya enerji verebilirsiniz. Orası yaratıcılık demek, sezgiler demek, dişi enerji demek ve güvenle hayata bağlanmak, köklenmek demek. Sinem sen dokundun mu? Dokunmadım. Bilgiden başladım. Biraz indir elini. Şimdi rahmine götür Sinem elini. Kendi varlığına, dişiliğine, hayata, dünyaya güvenle köklenme enerjisi. Artık varlığınla buluş, hakikatinden kaçma. Sen ruhunla birsin. Ruhsal olan her şeyi günlük hayatınızda maddeye uygulayabilirsiniz mesajı geliyor. Zaten madde diye bir ayrım yok. Ruhunuzdan gelen, hakikatinizden gelen, özünüzden gelen her şey zaten maddeye tezahür ediyor. Maddeyi bir simyacı gibi şekillendiren zaten ruhunuz ve özünüz. O yüzden ruhu ve maddeyi ayırmayın. Ruhunuzla maddeyi yani hayatınızı şekillendirin ve dönüştürün. Düşüncelerinizle, inançlarınızla, bakış açılarınızla hayatınızı şekillendirin. Ruhu ve bedeni ayırmayın. Kendime de şuradan yükleyeyim.
Tekrar çembere giriyorum. El ele tutuşuyoruz ve çalışmayı. Hadi bakalım, herkes buradaki herkes enerji verebilecek zaten varlıklarmış. Hadi birbirimize sevgiyi, aşk geldi, aşkı, şifayı veriyoruz. Yani bir sevgi çemberi oluşturduk. Sevgi enerjisi yayılsın, aşk enerjisi, güven enerjisi, kendi varlığına kavuşma, kendi varlığınla bütünleşme, hakikatine kavuşma enerjisi her birimizin arasında hem kendimize hem birbirimize, hem sevdiklerimize, ailelerimize, ülkelerimize, dünyaya yayılsın. Elden ele veriyormuş gibi hissedin ve kendinizi bırakın, sallanabilirsiniz. Enerjiye bırakın, ana bırakın, sevgiye bırakın, birliğe bırakın, kardeşliğe bırakın. Harikasınız. Hepiniz muhteşem kadınlarsınız. Kendinizi onaylayın ve takdir edin. Alandan gelenler hep bunlar. Kendinizi hep onaylayın ve takdir edin. Kendinize teşekkür edin. Kadınlığınızı övün. Onu değerli bulun. Onu güzel görün. Kendinizi kusurlu görmeyi bırakıp varlığınızı, güzelliğinizi görün. Öyle de oldu. Bizi burada buluşturan bu çalışmayı yapmamızı nasip eden Yaradan'a şükürler olsun. Hazreti Musa'yı da onurlandıralım. Buradaki enerjileri de onurlandıralım. Hepinizi onurlandırıyorum. Ben şöyle onurlandırmak istedim alanı hepimizi. Herkes kendi istediği zaman onurlandırma yapabilir ve gözlerini istediği zaman açabilir. Hepimize şifa olsun.